Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana komşu olan bütün arkadaşlara komşu oluyorum. Ee, yorum ve beğeni yazan bütün arkadaşlara da kesin geri dönüş yapıyorum. Şimdilikten hep bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve modelimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek krem rengi bir yazmamız var. Bunun sade halini de sizinle paylaşmıştım. Siparişim geldi, örüyorum. Ve böyle e, büyük büyük çiçekleri var arkadaşlar. Çok hoş. Ona göre de renklerimi seçtim. Böyle turuncu, hafif tarçın rengini çalan e, bir turuncumuz var. Pembemiz, morumuz ve süt kahvemiz var. Yeşilimiz arkadaşlar, yeşilimin numarasını sizinle paylaşayım. Diğerleri zaten yazmaya uyan, ben renkleri alıyorum. Paylaşmama gerek yok ama bu yeşili ben çok beğendim arkadaşlar. altı yüz elli sekiz gerçekten çok güzel. Özellikle açık yazmalara daha güzel duruyor arkadaşlar. Daha örerken daha parlak. Açık yazma kullandığım zaman ben bu yeşili kullanıyorum. Koyu yazma kullandığım zaman yeşilimi biraz daha hafif açık yeşilden kullanıyorum. Modelimize başlayalım. Yazmam gerçekten çok güzel arkadaşlar. Cenk yazma modelim de var ucunda zaten. Bu şekilde bir yazmamız var. Yazmamız gerçekten şahane güzel bir yazma. İpimizi açalım. Kısa bir ip tutacağım. Böyle modelin iki model örülecek kadar bir ip alayım elime ki ipim karışmasın. Hafif ipimi sündürüyorum arkadaşlar. Bu şekilde de yeşilimin arasından iğnemle geçirdiğim zaman iplerim açılıp karışmıyor. Bu şekilde duruyor. Açılması da gayet kolay, göstermiştim bir önceki videolarımda. İplerimi böyle dizeyim ve modelimize başlayalım. İpimiz burada bitmişti. Bu ipimizi her zaman başlarken kendi tersimizi alıyoruz ve zürafanın içine ipimizi sabitleyip düğümümüzü atıyoruz. Ben elimden geldiği kadar e, iplerimi böyle zürafaların arasında değil de modellerin arasında bırakıyorum. E, Orada bıraktığım zaman fazla da düğüm yeri belli olmuyor arkadaşlar. Düğümledikten sonra buradan göstermeyeyim. Burayı bir ördükten sonra tekrar inşallah diğer modelimi size göstereyim. Bu yarım kalmıştı çünkü. Yarım modelimizi örelim. Sadece burada ip nasıl takılır bilmeyen arkadaşlarımız için, bilenler tabii ki vardır. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için oradan almak istedim. İpimizi hafif sündürdüğümüz zaman arkadaşlar hem yaptığımız iş daha güzel ve kalıp gibi duruyor, hem de ipimiz fazla dolaşmıyor. Buradaki iplerimizi tırnak makasıyla dibinden keselim ve size yakmadan nasıl pürüzsüz bir şekilde durduğunu da göstermiş olurum arkadaşlar. İpimiz modelin altında kaldı. Yürüttüğümüz için tam dibinden de kestik. Yakmamıza da gerek kalmadı ve hiçbir şekilde de gördüğünüz gibi yeni ip takıldı belli olmadı. O yüzden oradan aldım. Yazmamızı elimizden üç defa yuvarlattıktan sonra sekiz tane zürafa yapıyoruz. Modelimizin arasında sekiz tane zürafamız var. Zürafaları ne çok küçük ne de çok geniş alıyoruz. Böyle bir milim kadar sekiz tane zürafamızı yapıyoruz. Dilerseniz tabii ki siz bir sıra zürafa düz gidip üstünde modeli de uygulayabilirsiniz. Ben modelim bu şekildeydi ve bu şekilde siparişimi aldım. Tabii tercihler size kalmış. iki, dört, beş, altı, yedi. İpimizi de pardon yazmamızı da yuvarlatırken arkadaşlar bu şekilde elimizden üç defa kıvırıyoruz. Ve sekiz. Bu şekilde sekiz tane zürafamızı yaptıktan sonra en son zürafaya tekrar dönüyoruz ve ipimizi sabitleyip düğümümüzü atıyoruz. Düğümümüzü atarken de elimizden geldiği kadar zürafanın uç tarafına ipimizi getiriyoruz. Aynı zürafanın içine geriye dönüp bir tane de kiprik yapıyoruz.
Ve kipriğimizin tepesine tekrardan çıkıp ipimizi düğümlüyoruz. Yukarı çıkarken buradaki ipimizde boşluk bırakmıyoruz. Diğer ipimizle aynı hizada olacak şekilde düğümümüzü attık. Ve tekrar yuvanın içine dönerken hafif ipimize bombe vererek sinek kanadımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Ve aynı yuvanın içine bir tane de kiprik yapıyoruz ama biraz uzun, yani şu şekilde, yani çok da uzun değil ama biraz e, uzun bir kiprik yapıyoruz. Aynı yuvanın içine bir tane sinek kanadı, bir tane de kiprik yaptıktan sonra tekrar yazmamızı üç defa yuvarlatıp dört tane zürafa çekiyoruz. dört tane zürafamızı çektik. Tekrardan en son zürafaya tekrar dönüp ipimizi en ucuna getiriyoruz zürafanın. Bu şekilde ve buradaki yap, ördüğümüz kipriği iğnemize alıp ipimizi oraya geçiriyoruz. Şu gösterdiğim gibi buraya aynı yere bir tane de kiprik yapıyoruz. Modelimizin köprüsü için arkadaşlar, yuvası için bir tane de kiprik yaptık ve tekrar yuvanın içine dönüyoruz. Yuvanın içine dönerken iki ipimiz aynı hizada olacak şekilde ayarladıktan sonra düğümümüzü atıyoruz. Ve aynı yere bir tane daha kiprik yapıyoruz. Tekrar kipriğin tepesine ipimizi sabitliyoruz ve düğümümüzü attık bu şekilde. Tekrar yuvanın içine dönerken hafif ipimize bombe vererek düğümümüzü atıyoruz. Ve diğer sinek kanadımızı da oluşturduk. Bir tanesini hazırladık. Burada sekiz tane zürafa yapmıştık arkadaşlar. Bir tane zürafasına modeli uyguladık. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zürafa kalmıştı. Bu arasında da dört tane zürafa yapmıştık. Bir tanesine tekrardan model uyguladık ve bir, iki, üç tane de zürafa burada kaldı. Tekrar yazmamızı üç defa elimizden çevirdikten sonra sekiz tane zürafa örüyoruz. İpimiz de zaten kısa bir ip ayarlamıştım.
Elimizde kalmasın diye dört tanesini yaptık. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zürafa yaptık. Buradaki zürafaya tekrardan modelimizi uygulayacağımız için arada yedi tane zürafa kalıyor. Ara yeşilimiz bu şekilde arkadaşlar. Mesafesini de size göstereyim. Böyle ara yeşilimiz bu şekilde oluyor. Bura ters tarafı, düz tarafını da şu şekilde göstereyim size. Ve mod üstteki modelimize başlayalım. Turuncu ipimden örmek istedim. Bir motife yetecek kadar ipimi ayarlıyorum. Normalde daha uzun yapıyorum arkadaşlar ama şimdi dediğim gibi model çıkarttığımız için biraz uzun ipte zorlanıyoruz. O zaman o yüzden biraz daha kısa ipimi tutuyorum. Buradaki modelime saydım arkadaşlar. Kamerayı durdurdum, saydım. Buraya denk geliyor. Buraya turuncu ipimi oluşturduğum yuvanın içine sabitliyorum. Ben biraz uzun bırakıyorum ki modelin altında yürüteyim ve ipimi sabitliyorum. Modelimiz hem çok kolay hem de çok gösterişli. İpimizi sabitledikten sonra buraya dört tane aynı boyutta kiprik yapıyoruz. Bu modelden bu modelin videosunu çekmiştim. Bu en çok sipariş aldığım modellerimden bir tanesi olduğu için arada bir bunu tekrar videolarını çekiyorum, yeniliyorum. Bundan çok sipariş geldiği için sürekli bunu göz önünde tutuyorum. Ve tekrardan bir siparişim daha geldi, onu örüyorum. Hatta bir tane daha bu modelden siparişim var. Belki onun da videosunu çekebilirim, bilmiyorum. üç, dört tane aynı boyutta kipriğimizi yaptık. Bir tane de bunlardan biraz daha kısa kiprik yapıyoruz.
Bu şekilde göstereyim. dört tane aynı boyutta, bir tane daha kısa bir kiprik yaptık. Ve en son yaptığımız kısa kipriğin tepesini ipimizi sabitliyoruz. Ve buraya iki tane daha kiprik yapıyoruz. Ve buradaki iki kipriği birden iğnemizi alıp bir tane düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Ve direkt yuvanın içine dönüyoruz tekrardan. İpimize hafif bombe vererek yuvanın içine dönüyoruz. Ve tekrar bir tane daha aynı boyutta bir kiprik yapıyoruz. Diğer dört kipriğimizden kısa. Ve kipriğimizin tepesine tekrardan ipimizi sabitliyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Buraya tekrardan iki tane kiprik yapıyoruz tepesine. Bu şekilde. Ve tekrar iğnemize iki tane kipriğimizi alıp bir düğüm atıyoruz. Ve tekrar yuvanın içine dönüyoruz. Hafif ipimize bombe vererek düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde. Ve diğer tarafımıza da aynı şekilde dört tane aynı boyutta kiprik yapıyoruz. dört tane de diğer yanına kipriğimizi yaptık. Ve iplerimizi keselim. Bu başlangıç ipimizi de altta yürüttük. Dibinden kesebiliriz.
Ve modelimizin bir tanesini örmüş olduk. Şu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Ütülenmeden de kalıp gibi duruyor. Ütüsü gerçekten çok kolay. Diğer modellere bakarak ben diğer modellerimi de örmüştüm. Dilerseniz onu da sizinle paylaşayım. Diğer renklerimi de hepsini örmüştüm arkadaşlar. Şu şekilde süt kahvemi, pembemi, turuncumu ve morumu bu şekilde kullanmıştım. Çok da güzel oldu. Şöyle düz tarafını da size göstereyim. Resim çekmek isteyen olursa. Evet arkadaşlar, eğer bunun fiyatını da merak ediyorsanız bütün malzemesi benden, müşteriye yüz on T L'ye örüyorum. Yazması, ipleri benden, yüz on T L'ye müşteriye yapıyorum. Bu da müşterimin siparişi, iyi günlerde kullansın inşallah. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.